Doruk'un hikayesi bölüm dört. mister Spark sunar. Her zamanki gibi okula geldim. Yerime oturdum ve bum! Korktun mu? Kork, çünkü bu kez Doruk akıllı tahtada onun oyun oynadığında şaşırmadım. Bu videoyu aslında yapmayacaktım. Yapmamın nedeni ben Doruk'u eğer bu hafta haftanın öğrencisi olursam Doruk'un hikayesi bölüm dördü yaparım dedim. Doruk da kabul etti ve haftanın öğrencisi oldu. Ve ben de çok şaşırdım tabii. Madalyayı da gözüme soktu.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma
Döner döner. Ay pardon, başta biraz geç kaldım. Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner.
Bum! Korktun mu? Korkma. Çünkü Doruk'un hikayesi bölüm beşi yapabilirim.